Hayvanda. Ayağım.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Tamam tamam. Bırak ağzı burnu kanadı be. Paşa bırak onu tamam. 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 Şunu al,
Şaka.
Al şunu al, şunu.
Ey gebertir hepinizi.
Kenarda durun.
Şunu oynasın.
<laughs> Getiriyor yine.
Sen yaptın. Tabii ağzını nereye yapıyor?
Evet. Şu anda
Abi yoruldu.
köydeyiz. Nihat'ın
Zamanı mı?
Ay ananın ağzı, gene vurdu kafam ya. Gene vurdu kafam ya. Üç kere vurdum bugün ha. Üç kere.
Yine vurdu.
Gene vurdum ha.
Şimdi yine vurdu.
Şimdi gene vurdum.
Ay. Geliyor Murat. Bakayım.
Zaşa. Zaşa. Evet, şu anda baron ağacı kemiriyor. Baron ağacı kemiriyor baron. Zaşa Zaşa. Baron, ben oynamak istemiyorum seninle, yeter. Yeter, oynamak istemiyorum. Zaşa yeter, oynamak istemiyorum seninle.
Murat'ın elinden kopardı gitti. Oo. Ya. Ortalayın orta.
Birden gelir de bak.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor. Bas Beyza.
Ya niye bırakıyorsun lan?
Niye bırakıyorsun?
Hayır Ayşe beraber tutsun. Murat yapamıyor. Çek çek.
Ya boş ver ya.
Anne yeter artık.
Tamam tamam. Yeter.
Çekil Nurefşan.
Çekil oradan Nurefşan.
Zümra çekil.
Hay mübarek. Yine.
Ayten elini kaptıracaksın.
Biz de şimdi
Şaka yapalım derken kapacak elinden.
Zümra çekil.
Beyza sen kalksana kızım ayağa. Ayağa kalkabilirsin Beyza.
Ya bu ne ya?
Traktör Şenol diyor. Alo.
Bu hayvan nereye attı ya?
2 dakikada gidiyor ya.
Ödemeli arıyor.
Şimdi belki.
Traktörcü Şenol yazıyor ya. Geliyor geliyor.
Geliyor.
Eyvah gitti mi?
Allah baba.
Kapıları kıracaksın.
Biraz yandı. Hadi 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 hadi. Tamam.